Kara delikler nedir? Kara delikler evrendeki en gizemli ve etkileyici yapılardan biridir. Olağanüstü derecede yoğun olan bu yapılar çevrelerindeki her şeyi, ışığı bile yutacak kadar güçlü bir yerçekimine sahiptir. Bir kara deliği doğrudan görmek mümkün değildir. Çünkü ışık bile ondan kaçamaz. Ancak çevresindeki etkileri gözlemlenebilir. Yıldızların yörüngelerindeki tuhaf hareketler, gama ışını patlamaları, hatta radyo dalgaları kara deliklerin varlığına işaret eder. Bir kara delik genellikle büyük bir yıldızın yaşamını tamamlayıp süpernova olarak patlamasının ardından geriye kalan çekirdeğin kendi üzerine çökmesiyle oluşur. Ancak tüm kara delikler bu şekilde meydana gelmez. Süper kütleli kara delikler galaksilerin merkezinde yer alır ve milyarlarca güneş kütlesine sahiptir. Bu devasa yapılar galaksilerin oluşumuna ve evrimiyle doğrudan bağlantılıdır. Kara deliklerin etrafında bir olay ufku bulunur. Bu kara deliğin kaçış yüzeyidir. Olay ufkunun içinde bilgi ya da madde çıkamaz. Oraya düşen her şey geri dönülemez bir yolculuğa çıkar. İşte bu yüzden kara delikler bilim insanların olduğu kadar hayal gücümüzün de sınırlarını zorlamaktadır. Kara delikler nasıl oluşur? Kara delikler evrendeki çeşitli süreçler sonucunda meydana gelebilir. En yaygın oluşum mekanizması dev kütleli bir yıldızın yakıtını tükettikten sonra kendi yerçekimi etkisiyle çökmesidir. Bu süreçte bir yıldızın dış katmanları uzaya saçılırken iç kısmı muazzam bir şekilde kendi içine çöker. Yoğunluk o kadar artar ki artık uzay zaman sonsuz bir şekilde bükülür. Bu noktada tekillik adı verilir. Bir başka kara delik oluşum yolu iki nötron yıldızının birleşmesidir. Bu olaylar sırasında uzaya muazzam miktarda enerji yayılır. LIGO ve Virgo gözlemevleri bu birleşmelerin yarattığı yerçekim dalgalarını tespit ederek kara delik oluşumunun izlerini doğrudan kaydetmiştir. Evrenin ilk anlarında oluştuğu düşünülen ilkel kara delikler de vardır. Bu yapılar büyük patlamanın hemen ardından yoğunluk dalgalanmaları nedeniyle oluşmuş olabilir. Böyle kara delikler evrenin ilk dönemlerine dair bilgi taşıyor olabilir. Kara deliklerin oluşum süreci yalnızca kozmik ölçeklerdeki olaylarla sınırlı değildir. Aynı zamanda fizik yasalarının sınandığı bir laboratuvar ortamı gibidir. Bu süreçleri anlamak sadece yıldızları değil, evrenin tümünü anlamamıza katkı sağlar. Olay ufku ve geri dönülmez nokta. Olay ufku bir kara deliğin belki de en dramatik özelliğidir. Bu sınır kara deliğin kaçış yüzeyidir. Yani bu sınırın ötesine geçen hiçbir şey, ne madde ne ışık dışarı çıkamaz. Olay ufkuna yaklaştıkça zaman yavaşlar, uzay bükülür ve fizik yasaları farklılaşır. Olay ufku uzaktan bakan bir gözlemci için bir yüzey gibi görünür.
Ancak gerçekte bir yüzey değil, uzay zamandaki bir sınırdır. Bu sınırın içinde fizik yasaları tanıdık formlarını yitirir. Genel görelilik burada hala işler. Ancak kuantum etkiler devreye girer. Olay ufkuna düşen bir astronot için bu sınırdan geçmek dramatik olabilir. Dışarıdan bakan bir gözlemci farklı olarak kendi zaman çizelgesinde bir geçiş hissi yaşamaz. Ancak dışarıdan biri bu kişinin asla bu sınırı geçtiğini göremez. Çünkü zaman kara deliğe yaklaştıkça sonsuza dek uzar. Bu durum kara deliklerin bilimsel ve felsefi açıdan eşsiz yapılar haline getirir. Olay ufku geri dönüş olmayan bir sınırdır. Ve bu sınırın ötesinde ne olduğunu kesin olarak bilmek şu anki bilgilerimizde mümkün değildir. Tekillik, fizik yasalarının çöküş noktası. Kara deliklerin kalbinde fiziksel olarak tanımlanmayan bir nokta vardır, tekillik. Bu yoğunluğun sonsuz, hacmin sıfır olduğu varsayılan bir bölgedir. Mevcut fizik kurallarımız burada çöker. Genel görelilik tekillikte işlevsiz hale gelir. Çünkü eğrilik sonsuz olur ve hesaplamalar anlamını yitirir. Tekilliğe yaklaşmak zaman ve uzay boyutlarının anlamlarını kaybetmesi anlamına gelir. Burada önce ve sonra, içeride ve dışarıda gibi kavramlar birbirine karışır. Zaman akışı durur, mekan bükülür ve evrenin yapısı anlamını kaybeder. Einstein'ın genel görelilik teorisi tekilliğin kaçınılmaz olduğunu gösterir. Ancak kuantum mekaniği bu sonsuzluklara izin vermez. Bu çelişki modern fiziğin en temel krizlerinden birini oluşturur. Genel görelilik ile kuantum fiziği tekilliği farklı şeylerde ele alınır. Bu nedenle tekillik yeni bir fizik kuramına olan ihtiyacın açık göstergesidir. Kuantum kütle çekimi bu noktada devreye girer. Ancak bu kuram henüz tamamlanmamıştır. Tekillik, insanlığın bilinemez olarak tanımladığı son büyük sınır olabilir. Bir kara deliğe düşmek. Spagettifikasyon. Kara deliğe düşen bir nesnenin ya da kişinin başına ne gelir? Bu sorunun cevabı spagettifikasyon adı verilen oldukça ilginç bir fiziksel süreçtir. Kara deliğe yaklaştıkça yer çekimi kuvveti o kadar artar ki cisim uzunlamasına uzar ve incecik bir hale gelir. Adeta bir spagetti ipliği gibi. Bu sürecin nedeni yer çekimi kuvvetinin cisim üzerindeki farklı etkileridir. Başınız kara deliğe ayaklarınızdan daha yakınsa başınıza etki eden çekim kuvveti daha büyük olur. Bu fark bedeninizi uzatır. Aynı anda cisim yatay olarak sıkışır. Bu durum sonunda atomik düzeyde parçalanmaya yol açar. Bir kara deliğe düşmek bu anlamda hayatta deneyimlenebilecek en uç fiziksel süreçlerden biridir. Ancak dışarıdan bakan biri bu düşüşü asla tamamlanmamış olarak görmez. Çünkü zaman gözlemciye göre sonsuza kadar uzar.
Bu deneysel olarak gözlemlenemese de teorik modeller bile bu sürecin fiziksel sonuçlarını oldukça net biçimde gösteriyor. Kara deliklere düşen madde olay ufkunu geçtikten sonra spagetifikasyona uğrayarak tekilliğe doğru ilerler. Hawking radyasyonu. Kara delikler buharlaşabilir mi? Stephen Hawking'in 1974'te öne sürdüğü teori, kara deliklerin tamamen kara olmadığını ortaya koydu. Kuantum fiziğinin prensiplerine göre uzay boşluğunda sürekli olarak sanal parçacık çiftleri oluşur. Olay ufku yakınlarında bu çiftlerden biri kara deliğe düşerken diğeri dışarıya kaçar. Bu durum kara deliğin kütlesini enerji alarak yavaş yavaş buharlaşmasına neden olur. Bu süreç Hawking radyasyonu olarak adlandırılır. Bu radyasyon gözlemlenemeyecek kadar zayıftır. Ancak kuramsal olarak oldukça güçlüdür. Çünkü bu mekanizma kara deliklerin ölümsüz olmadığını gösterir. Zamanla kara delik buharlaşır ve sonunda yok olur. Bu süreç milyonlarca, hatta milyonlarca yıl sürebilir. Ancak bu durumda bir problem ortaya çıkar. Kara deliğe düşen bilgi ne olur? Eğer kara delik buharlaşıp tamamen yok olursa içine düşen bilgi de kaybolmuş olur. Bu kuantum fiziğinin temel kurallarına aykırıdır. Hawking radyasyonu hem kara deliklerin doğası hem de bilgi paradoksunun temelini oluşturur. Bu teori kara delikleri sadece yutan değil, aynı zamanda ışık ve enerji yayan aktif yapılar olarak yeniden tanımlar. Bilgi paradoksu, kaybolan bilginin gizemi. Kuantum mekaniğine göre evrende hiçbir bilgi tamamen yok olamaz. Ancak kara delikler bu temel prensibe meydan okur gibi görünmektedir. Kara deliğe düşen bilgi, örneğin kitaplar, atomlar ya da bir insan hakkındaki tüm bilgiler, olay ufkunun ötesine geçtiğinde sanki geri dönüşü olmayan şekilde kaybolur. Bu çelişkiye kara delik bilgi paradoksu adı verilir. Eğer bir kara delik buharlaşıp tamamen yok olursa içine düşen bilginin de kaybolduğu anlamına gelir. Ancak bu kuantum mekaniğine de göre imkansızdır. Çünkü fizik yasaları zamanla geriye dönük çalışabilir olmalıdır. Stephen Hawking başlangıçta bu bilginin gerçekten kaybolduğunu savundu. Ancak daha sonra bu görüşü değiştirdi. Günümüzde bazı fizikçiler bilginin olay ufkuna kazınarak evrende kaldığını savunuyor. Diğerleri ise Hawking radyasyonunun bu bilgiyi taşıdığını öne sürüyor. Henüz kesin bir çözüm yok. Ancak bu paradoks hem kuantum fiziği hem de genel göreliliği birleştirecek nihai teorinin, kuantum kütle çekiminin bulunmasının ardından kritik önemli bir sorundur.
Kuantum fiziği ve kara delikler. Kara deliklerin anlaşılması yalnızca Einstein'ın genel görelilik teorisiyle değil, aynı zamanda kuantum mekaniğiyle de yakından ilişkilidir. Genel görelilik, yer çekimini ve uzay zamanın eğriliğini mükemmel şekilde açıklar. Ancak çok küçük ölçeklerde, atom altı düzeyde işler değişir. Orada kuantum fiziği devreye girer. Kuantum fiziği parçacıkların olasılıklarla tanımlandığı, belirsizlikler ilkesinin hüküm sürdüğü bir dünyadır. Bu dünya klasik fizik kurallarını aşar. Kara delikler ise bu iki kuramın çalıştığı yerdedir. Olay ufkunun kenarında hem kuantum etkiler hem de yoğun yerçekimi birlikte çalışır. Hawking radyasyonu bu iki teorinin birleşimiyle ortaya çıkmıştır. Bu radyasyonun varlığı kuantum alanlarında olay ufku yakınında nasıl davrandığı anlamına yardımcı olur. Ancak henüz birleştirici, eksiksiz bir teoriye sahip değiliz. Kuantum fiziği ayrıca holografik ilke gibi çığır açan fikirleri doğurmuştur. Bu ilkeye göre 3 boyutlu bilgiler 2 boyutlu bir yüzeye yazılabilir. Bu da kara deliklerin içine düşen bilgilerin olay ufkunda saklanabileceği ima eder. Kara delikler kuantum fiziğinin geleceği açısından kritik bir araştırma alanıdır. Solucan delikleri kara deliklerle bağlantılı mı? Bilim kurgu filmlerinde sıkça karşımıza çıkan bir kavram da solucan delikleridir. Bunlar evrendeki iki uzak noktayı birbirine bağlayan kısa yol olarak hayal edilir. Fizikte bu yapılar Einstein'ın Rosen köprüleri olarak adlandırılır. Teorik olarak bir kara deliğin karşı tarafında bir beyaz delik varsa iki yapıyı birleştiren bu geçide solucan deliği denir. Solucan delikleri genel görelilik denklemlerinde mümkündür. Ancak bugüne kadar hiçbir gözlemsel kanıtları bulunmamıştır. Ayrıca bu yapılar stabil değildir. İçlerinden geçen bir madde geçidi hemen çökertebilir. Ancak bazı teoriler egzotik madde adı verilen negatif enerji yoğunluğuna sahip maddenin varlığıyla bu yapının açık tutabileceğini öne sürer. Eğer solucan delikleri gerçekse ve kontrol edilebilirse bu durum yıldızlar arası yolculukları mümkün kılabilir. Hatta bazı teorilere göre zaman yolculuğu bile gündeme gelebilir. Ancak bu tamamen teorik bir varsayımdır. Yine de kara delikler ve solucan delikler arasındaki ilişki evrenin yapısı hakkında yeni fikirler üretmemizi sağlıyor. Belki de gelecekte kara delikler aracılığıyla uzayda ya da zamanda yolculuk mümkün olabilir.
Kara delikler zaman yolculuğu sağlayabilir mi? Kara delikler zamanın akışı üzerinde inanılmaz etkiler yaratır. Görelilik kuramına göre güçlü yerçekimi alanları zamanın yavaşlamasına neden olur. Bu etki kara deliğe yaklaştıkça daha da artar. Hatta teorik olarak olay ufkuna yakın bir yerde zaman neredeyse durma noktasına gelir. Bu durum bir tür geleceğe yolculuk olarak düşünülebilir. Örneğin bir astronot kara deliğe yakın bir yörüngede birkaç saat geçirirse dışarıda yıllar geçmiş olabilir. Bu fikir bilim kurgu yapımlarındaki sıkça işlenmiştir. Interstellar filminde Gargantua adlı kara delik bu fikre dayanır. Ancak geçmişe yolculuk daha da karmaşıktır. Bazı teorik modellerde kara deliklerin ya da solucan deliklerin içinde kapalı zaman benzeri eğriler oluşabilir. Bu eğriler bir gözlemcinin kendi geçmişinde karşılaşmasına izin verebilir. Ancak bu durum nedensellik sorunlarına neden olur ve çoğu fizikçi bu tür zaman yolculuklarının imkansız olduğunu düşünür. Kara delikler zamanın doğasına dair anlayışımızı değiştirmiştir. Belki de zaman yolculuğu hayal değildir. Sadece henüz nasıl yapılacağını bilmiyoruz. Kara deliklerin evrensel rolü. Kara delikler yalnızca egzotik kozmik yapılar değil, aynı zamanda evrenin evriminde kilit rol oynayan unsurlardır. Galaksilerin merkezinde yer alan süper kütleli kara delikler, çevrelerindeki yıldız oluşumunu, galaksi şekillerini ve gaz dinamiklerini belirleyebilir. Kara deliklerin çevresinde oluşan jet adı verilen ışık hızına yakın hızlarla fırlatılan parçacık akımları, galaksi içinde milyonlarca ışık yılı boyunca yayılan etkiler yaratır. Bu jetler galaksinin enerji dengesini ve yıldız oluşum sürecini düzenler. Ayrıca kara delikler yer çekimi dalgalarının en büyük kaynaklarındandır. İki kara deliğin birleşmesiyle oluşan dalgalar evrenin en uzak köşelerine kadar yayılabilir. Bu dalgalar uzay zamanın kendisinin dalgalanması anlamına gelir ve evrenin erken dönemine dair bilgi taşır. Kara delikler evrenin dinamik dengesinin merkezinde bir rol oynar. Onlar olmadan galaksilerin oluşumu, yıldızların dağılımı ve evrendeki büyük yapıların oluşumu çok farklı olurdu. 12. Sonuç: Kozmik bir bilinmeze yolculuk. Kara delikler, insan aklının ve bilimsel anlayışın sınırlarını zorlayan yapılar olarak karşımıza çıkar. Onlar, bilinen fizik kurallarının ötesine geçen fenomenlerdir.
Işığı bile yutan bu devasa yapılar zaman akışını bükebilir, bilgiyi gizleyebilir ve evrenin temel yapı taşlarına dair ipuçlarını barındırabilir. Her bir karadelik evrenin gizli kalmış hikayelerinden biridir. Onların içine düşen maddeler galaksilerin kaderini şekillendirebilir, bilginin kaybolup kaybolmadığı, zamanın nasıl işlediği, hatta gerçekliğin doğasının ne olduğu gibi soruları kara deliklerin çevresinde dönmeye devam ediyor. Bilim insanları bu yapıları anlamak için büyük çaba sarf ediyor. LIGO gibi gözlemevleri karadelik çarpışmalarını gözlemliyor, Event Horizon Teleskobu gibi projeler de olay ufkunun görüntüsünü elde etmeye çalışıyorlar. Her yeni keşif bizi bir adım daha evrenin derinliklerine götürüyor. Belki bir gün kara deliklerin sadece bilgi yutan yapılar olmadığını, aynı zamanda evrenin sınırlarını bize fısıldayan kozmik kitaplar olduklarını anlayacağız.